Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hep beraber hurma toplayacağız. Hatırlayanlar bilir, geçen sene bu zamanlarda tekrar hurma toplamıştık. Böyle. Bugün de devam ediyoruz hurma toplamaya. İzlemede kalın. Bak abla.
Tamam. Bu hazır mı yok mu?
Koptu. Bak bunlar şimdi sert.
Aha.
Bunlar biraz bekleyecek, yumuşayacak. Yumuşadıktan sonra yiyeceğiz. Şunlar sert.
Ha.
Bunu yersen böyle ağzın böyle olur, tamam mı? Böyle kamaşır.
Kaç gün bekliyor?
Ben nerede mi abla? Yumuşayacak.
Bir hafta mı?
Her gün elleyeceksin.
Aa, anladım.
Bak. Aa bak düşmüş bu.
Aha.
Gördün mü?
Oy, maşallah.
Bak tepeler dolu şimdi. Oralara çıkacağım. Oralardan toplayacağım.
Aynı uzak ya, aynı portakal gibi.
Portakal. <laughs>
Bu Indonesia yok ya. If var ya çok pahalı.
Allah Allah.
Aha.
Götürürüz Endonezya'ya. Almak isteyenlere tanesi 20 lira.
Yok, ben gördüm Indonesya'da ya
Hurma. Endonezya'da yokmuş babaanne.
1 kilo 90 TL falan.
Bak babaanneye göster. Endonezya'da hurma yokmuş. Diyor ki kilosu 90-100 milyona satılıyor diyor. Diyorum ki gönderelim bir kasa, parasını göndersinler.
Kasa nereden bulacağım?
Bu ağaçta buluruz bir kasa. Kendi kendine iş aramadı.
Yukarıda çok var ama nasıl sen alıyor?
Şimdi göstereceğim nasıl alıyorum. Bismillah.
Salt I help you?
No, no, no. Bismillah. Evet. Babaanne bu seneki hurmalar bir kararmış tepeleri.
Monkey.
He?
Hurmalar diyorum kararmış sanki.
Onları silip de öyle koy.
Tamam. Atayım mı abla?
Ha, yapma yapma.
Atma atma.
Ah.
He.
Ne kuşu?
Bak kuş yemiş.
Ha.
Tut babaanne.
Ya at yerde at de.
Bakalım patlayacak mı elinde? Atayım mı?
At hadi at.
Emin misin? Üstün başı hurma olur.
At de.
Ha? Atayım mı?
Of. Yordun beni, yordun, yordun.
Dur atacağım sana. Atıyorum.
Yahu at de.
Atıyorum. Hop! Bunu atmayayım, bu elinde patlar.
Kuş yemiş ya.
Kuş yemiş, al yarısını sen ye, beraber yiyin kuşla.
İstemiyorum.
Oraya koy da yersin ye. Atma öyle, atma.
Atmıyorum.
Tamam.
Şimdi dal kesmeye çıkıyoruz. Afa.
Nereden keseceksin onu?
Ya üstten doğru keserim. Zaten ulaşılmıyor. Tepeye de çıkılmıyor.
Dur dur.
<laughs> Korkma, ben tutuyorum buradan.
Takıldı o da. O takıldı ama merdiven alt üst geldi.
Bir şey olmaz. Ben tutuyorum. Ha.
Dikkat et.
Babaanne şuradan kesiyorum.
İyi, yok oradan kes ha.
Afife burada havalar güzel. Arkadaşlar hurmaların neredeyse hepsi yukarıda. Maşallah. Hadi toplamaya devam edelim.
Hadi.
Ne oldu babaanne?
Hadi konuş.
Babaanne, <laughs> hurmaları topladık bak.
Ya hurmayı çeksene.
Bu dalları babaanne kestirdi. Ben kesmedim. Dedi bunları budatacağım dedi.
Aha.
Onları kes dedi, yukarıda kalmasın. Ondan dolayı kestik.
Çekti şey.
Yoksa meyve veren ağacı kesmeyiz yani.
Neden? Geçiyor.
Ya daha iyi olsun diye kestik.
Sonra sonra daha iyi ağaç.
O budatacak.
Ha orada kaldı.
Niye buda kestirdin babaanne?
Ne?
Niye kestirdin dalları?
Hadi, çok yayıldı ya.
Çok yukarı doğru gidiyor, ulaşılmıyor. Bir de bunun bak dalları apa bak. Aynı plastik.
Aa, anladım.
Aa, baksana.
Bastığın zaman çatık.
Anladım.
Şimdi geliyor mu afa bununla ilgili tatlılar?
Ne?
Tatlı geliyor mu?
Evet.
Hurma tatlısı.
Tamam.
Geçen sene ne hurma tatlısı yaptık ya. Baban hatırlıyor musun? Geçen sene hurma tatlısı yaptık. Hatırlıyor musun? Üstü hurmalı. Babaanne odaklanmış, cevap bile vermiyor.
Korkma ya.
Muhallebi.
Aynı hurma.
Hı? Çok.
<laughs> Maşallah.
Bak bu olmuş.
O bak.
Ama kuş yiyor.
Evet, kuş yemiş bunu.
Hı hı.
Bunu kuş yemiş, bunu sonra yeriz.
Neden ye?
Büyük tepsi.
Sıkıntı yok mu?
Şunları babaannem dağıtır.
Masa odasına şuraları.
Bunları hep sileceğim. Silip silip de koyayım.
Hepsini yıkayıp mı sileyim?
Yok yok, yıkamadan. Bir bez al eline.
Bunlar niye kararmış?
Burada var.
Bilmiyorum ki.
Kokuyu seneye bir daha topluyoruz var ya. Kokuyu nereye götürüyorsun?
Tattıracağım, tattıracağım.
Burada var.
Bu da ya seneye daha iyi olsun.
Al.
Ecuk. Ecuk ta şeyde.
Orada da var.
Ya ben büyükler böyle daha güzel oluyor biliyor musun? İçi olduğu zaman.
Ha, ve onları ve.
Neleri vereyim? Ne istiyorsun teyze? Gel şuradan babaanne çek ya.
Burada da var.
Orada kaldı, orada yok orada.
Onu ben yiyeceğim. Bir tanesi olmuş.
Ha, al işte burada da var. İyi.
Bak yine maşallah var bak. 4 kova çıktı böyle. 4 kova.
Maşallah bak.
Daha var ya, burayı da sonra toplayacağız. Bir kova da orada var temiz.
Orada var bir tane.
Bunu el at giderken.
Bunu götürüyorum.
Tamam.
Afa sen bunun tadını biliyor musun böyle sert?
Biliyor.
Ha,
Sileceğim.
Tatlı değil.
olmadı. Ben şunun bir tadına bak bakayım. Güzel olmuş mu?
Bırak.
Isır şuradan.
Git şuradan.
<laughs>
Adamın ağzını burur o biliyor. Ben bilmiyorum değil mi?
Güzel değil, güzel değil.
Bu yemin ediyorum bak dilim ucunu değdirmiyor böyle.
Bu bizim kaç sene oldu bu.
Aha.
Buraya ne diktik ne bileyim.
Mis gibi ya, taptaze. İyi yapmışız babaanne bak hiç yoktan.
Yapı burada değildi ki.
Hiç yoktan iki hurma yiyoruz.
Yiyorsun da aşağı dikiliyordu diyen. Aşağı yolun
Ha, bir tane de aşağı dikseydiniz.
ne bir tel olacak, tutacağım birden öte teli buraya.
Ha.
Al.
Ha şunu yiyelim.
Hayır, o aşağıda ya bir tane var küçük. Ha. Aa, kus.
Bana onun böcek yarısını yemiş. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Hurmalarımızı topladık. Hurmalarımızı şöyle tek tek sileceğiz. Biraz kurutacağız.
Hmm. Neden sil?
Ya bu sene anlamadık, biraz üzerlerine bak kafaya yaklaş. Şöyle siyah siyah lekeler var. Ya baba dedi ki bunları sil, öyle koy dedi.
Aa,
Biz bunları böyle sileceğiz, tek tek dizeceğiz.
anladım. Aa.
Ya genelde üst üste koymamaya çalışacağız.
Mhm.
Üzerine de ince bir örtü örteceğiz. Şimdi bunlar bekledikçe olgunlaşacak. Ya ağaçta da bekleyebilirsin. Ama şimdi kış ayı geliyor ya. Kış ayı geldiği için problem. Ağaçta beklemesi, toplayamazsın.
İle kuş yiyor sonra.
Tabii tabii. Yumuşayanlar da bir de kuş yiyor.
Aha.
Ya şöyle diyeyim, burada bekleyenle ağaçta bekleyen arasında bir fark yok. İkisi de sen söyle aynı tatta yani. Burada bekleyecek.
Bu
Böyle olgunlaşanları, yumuşayanları hemen alıp yiyeceğiz. Ama şuna dikkat edin. Mesela bak burada bir afa yarılmış değil mi?
Bak bunları ayrı bir kaba koyacağım.
Evet.
Ayrı bir nokta.
Aa, different.
Çünkü o yarılan yerler zamanla çürüyor. Mesela olgunlaşıyor böyle ama şurasında bir çürük oluyor. Bu da yanına başka bir hurma böyle yapışıksa buna geçiyor.
Anladım.
Hani derler ya üzüm üzüme baka baka kararır diye. O da hesap yani. Çürük varsa bu çürük buna bulaşıyor. O için bu yarıkları mesela şöyle ayrı bir yere dizeceğiz.
Anladım.
Normal yarılmayanları, mesela şöyle düz olanları, bir yarığı olmayanları, bunları da kenardan dizmeye başlayacağız. Tabii bu bizim için çok fazla fark.
Hı hı.
Biz böyle komşularımıza dağıtırız. İşte çevremizdeki insanlara da dağıtacağız.
Tamam.
Böyle paylaşarak kullanmaya başlayacağız. Bu arada şöyle bir şey diyeyim size. Bununla ilgili video gelir mi bilmiyorum. Geçen sene biz tatlılar yaptık bir iki tane.
Evet.
İzleyenler bilir. Belki farklı bir tatlı buluruz. Ya da biz kendimiz deneriz.
Ben yapıyorum.
Var mı Endonezya'da?
Yok ama ben buluruz.
<laughs> Sen bulur musun? Yani farklı bir tatlı yapar. Bununla ilgili de bir tatlı çekebiliriz. Yani tatlı videosu çekebiliriz. Ama şunu diyeyim. Bunu sertken sakın yemeyin. Ağzınız böyle kamaşıyor derler bizim orada, böyle büktüm büktüm oluyor. Böyle bunu yumuşadığı zaman, böyle daha böyle kırmızı bir tona geldiği zaman yerseniz şeker gibidir.
Hı hı. Evet.
Videoyu da daha çok uzatmayalım. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Kendinize çok iyi bakalım.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.